Adıyaman'da ikamet eden Murat ve Remziye Çalış çifti üç yaşındaki S M A hastası çocuklarının ilaç masraflarını karşılayamayınca kermes açtı. Çocuklarının gözlerinin önünde erimesine dayanamadıklarını belirten Çalış çifti yetkililere ve hayırsever iş adamlarına seslendi.
Ben evladımı, yarınımı kaybetmek istemiyorum. Bugün benim kızım S M A hastalığıyla savaşıyor. Nefes alamıyor, yemek yiyemiyor, yürüyemiyor. Allah rızası için yetkililere sesleniyorum, devlet büyüklerime sesleniyorum, iş adamlarına sesleniyorum. Lütfen Nilay'a ses nefes olun.
S M A hastalarının tedavi süreçleriyle ilgili sorunları devam ediyor. Çocukları S M A hastası olan çaresiz durumdaki aileler, ümit bağladıkları tedavi yöntemlerinden yüksek maliyetleri nedeniyle yararlanamıyor. Adıyaman'da yaşayan Murat ve Remziye Çalış çifti, S M A hastası çocuklarını tedavi edebilmek için kermes açtı. Çocukları için ihtiyaç duyulan ilaçların yurt dışından getirilmesinin ciddi bir maliyetinin olduğunu ve bundan dolayı S M A hastası çocuklarının adeta ölüme terk edildiğini dile getiren Çalış ailesi, yetkililere ve iş insanlarına destek çağrısında bulundu.
Biz kızımızı toprağa vermek istemiyoruz. Kızımızı Kızımıza el uzatsınlar, ses nefes olsunlar. Biz de istiyoruz parka götürelim, oyun oynasın, elinden tutalım.
Kızımın ölmesini istemiyorum diyen anne Çalış, üç yaşındaki Nilay için kermes açtıklarını ve destek beklediklerini söyledi.
Allah rızası için herkesten destek bekliyoruz. Kermes açtık Nilay için. Hayırseverlerden destek geldi. Ürün getirdiler Nilay için. Artık yaşatalım. Toprağa vermek istemiyoruz. Bas bas bağırıyoruz. S M A hastası, S M A hastası. S M A hastası bebeklerimiz yaşam mücadelesi veriyor. Çocuklarımız sabaha kadar yatamıyorlar. Nefes alamıyorlar. Yemek yiyemiyor, nefes alamıyor.